Ey yaratan, var eden, rızkımızı veren, merhamet eden, her şeyin sahibi, tüm dertlerin dermanı, kederlerin dindiricisi, tek sığınağımız Rabbimiz. Senin rızanı ve ahireti amaç edinen bir hayat anlayışı ver. Birilerine tanrısal özellikler yüklemekten, sahte tanrılara kulluk etmekten sana sığınırız. Kur'an'a gönülden bağlanıp öğretilerine içtenlikle uymayı ve dosdoğru yaşamayı nasip et. Katışıksız ve şirke bulaşmamış tevhid inancını hayatımızın her alanına hakim kıl Allah'ım. Ölümü ve ahireti unutup dünya derdine düşmekten, nefis ve şeytanın ayartmasıyla dünyalıkları yaşam amacına dönüştürmekten, mal, mülk ve makam mevki uğruna kendimize ve başkalarına haksızlık yapmaktan, kalp kırmaktan sana sığınırız. İşlerimiz rızana uygunsa zorlukları gider Allah'ım. Engelleri kaldır. Rızana uygun değilse doğruya ve razı olacağın işlere yönlendir. Aklımızda ve kalbimizde şüphe ve tereddüte yer bırakmayacak şekilde rızanı amaç edinmeyi ve bildirdiğin ölçülere gönülden boyun eğmeyi nasip et. Bizi kendine nimet bağışladığın iyilerin yoluna ilet ki senden başkasına kulluk etmeyelim ve senden başkasından medet ummayalım. Sen kullarına karşı adaletli ve sana yönelenlere son derece merhametlisin. Senin rahmetine sığınıyoruz. Çünkü sahibimiz ve bizi yaratıp yaşatan sensin Allah'ım. Sürekli senin gözetimin ve denetimin altında olduğumuz, her anında kaydedildiği ve her şeyin hesabını vereceğimiz bilinciyle davranmayı ve kulluk şuuru ile yaşamayı nasip et. Rahmetini, hidayetini ve yardımını bir an olsun esirgeme. Dünyada ve ahirette utanılacak durumlara düşmekten bizi alıkoy Allah'ım. Bizi en güzel şekilde yaratıp sayamayacağımız kadar nimetler bağışladın. Yaratılışımızı güzelleştirdiğin gibi ahlakımızı da güzelleştir Allah'ım. Kur'an ve peygamber ahlakını bize sevdir ve düşünce ve söz ve davranışlarımıza hakim kıl. Kur'an ve sünnete aykırı yaşamaktan, her tür çirkinlikten ve kötülükten sana sığınırız Allah'ım. Amin.